Arkadaşlar herkese merhabalar. Axem Thermofloor yerden ısıtma sistemlerinden Tahir ben. Bugün Serik Boğazkent'teyiz. Ee, burada bir villamızın yerden ısıtma sistemini yapıyoruz. Şöyle güzel bir deniz manzarası karşılığında güzel bir Ramazan gününde bütün öncelikle dinleyicilerimize, izleyicilerimize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Burada kollektörümüzü konumlandırdık arkadaşlar. Flowmetrelerimiz, şöyle dikkat ederseniz bunlar sirkülasyon pompası çalıştığında her bir borudaki su hızını litre bölü dakika cinsinden, su debisini, akışını litre bölü dakika cinsinden gösterir bu flowmetreler. Şuradaki ibreler hareket eder arkadaşlar. Şuradaki ibreler sirkülasyon pompası, doğru bir sirkülasyon pompası seçildiyse yaklaşık iki litre bölü dakika civarında. Tabii bunun hesaplara göre değişir ama yaklaşık global evrensel söylüyorum. iki litre bölü dakika bir debi yakalarsak bir odada gayet güzel bir debi yakalamışız demektir. Danfoss sarı pirinç kolektörler bence dünyanın en iyi kolektörlerinden biri. Hem gidişte hem dönüşte otomatik purjörler var ki bu çok önemli. Yerden ısıtmanın havasını bu kendi atar. Müşteri bunun havasıyla uğraşmaz. İnşaat aşamasında kırılmasın diye termometrelerini getirmedim. Burada gidiş ve dönüş sıcaklıklarını gösteren termometre modeli var arkadaşlar. Bu dönüşlere aktuatörler ve termostatlar gelecek. Buralara aktuatörleri takacağız. Ve odalardan gelen termostatlardan gelen bilgiyi e, aktarıp A odası, B odası, C odası diye istenilen odanın istenilen sıcaklığa set edilmesini sağlayacağız. Altta e, çelik yaylı köşe dönüş dirseklerimiz var. Efendim Danfoss kolektörümüz bu şekilde. Burada Çetin Mühendisliğin otuz dansite folyo kaplamalı yerden ısıtma straforunu tercih ettik arkadaşlar. Ve yine Rehau'nun on yedi milim e, Rauterm S borusunu tercih ettik. Böylelikle boru, strafor ve kolektör noktasında sanırım kanaatimce dünyanın en iyi üçlüsüyle bu montajımızı gerçekleştirmiş olduk. Şimdi Antalya'da olmamıza rağmen ben özellikle bu e, boru aralıklarını çok sık tutuyorum. Takipçilerimiz bilirler. Şöyle ki bu borudaki boru aralıkları ne kadar sıklaşırsa kombinin sıcaklığı o kadar düşer arkadaşlar. Bu kesin ve net. Bu borular ne kadar açılırsa, seyrelirse kombinin sıcaklığı o kadar e, yükselmek zorunda kalır. Dolayısıyla seyrek boru çok yakıt demektir. Seyrek boru yüksek zemin sıcaklığına mecburiyettir ve yüksek zemin sıcaklığı da şap sağlığını, ayak sağlığını bozar. Ama sık boru daha düşük sıcaklıktaki bir giriş suyuyla şapın yirmi dokuz otuz dereceye ulaştırılması demektir. Hızlı ön ısıtma demektir, hızlı ilk ısıtma demektir, homojen ısıtma demektir, düşük yakıt faturaları demektir. Dolayısıyla bu işin dini imanı yerden ısıtma deyince öyle yalandan üç metre, beş metre, on metre boruyla yirmi otuz santim aralıklarla yapıp çıkmak olmaz.
Bu straforların aralıkları mesela altı, on iki, on sekiz, yirmi dört diye gidiyor arkadaşlar. Buranın tamamı, bu odanın ve bu binanın daha doğrusu tamamında, hatta bazı yerlerde birazdan göreceksiniz altılık da tercih ettim ama altılık modülasyon, ama bu binanın tamamında böyle bir on ikilik, on iki santim aralıkla, hele hele böyle banyolarda daha sık, e, süzgeçlerin filan müsaade ettiği yerlere daha sık uygulayarak böyle dairemizi bitirmiş oluyoruz. Ee, devamında ben alt katlarda da ufak tefek böyle bir fikir vermek istiyorum. Bu da bir alt katımız mesela arkadaşlar. Şöyle yine aynı modellemeyi göreceksiniz. Ee, burada yine aynı modellemeyi göreceksiniz. Her tarafta bir on ikilik, ee, özellikle banyolarda altılık bir uygulama yapmış olduk arkadaşlar. Evet, şimdi de alt katı, e, göstermek istiyorum. Buralara cam P V C doğramalar gelecek. Yine burada bütün salonun on iki mil, on iki santim modülasyonla doldurulduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir sekmemiz vardı. Kolektörü buraya konumlandırdım. Buradaki borular, sekmenin bu tarafındaki borular kolektörün bu tarafından ve bu yüzündeki borular da kolektörün bu tarafından gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi burası mutfak mesela, tezgahtan vesaire epey alan kaybediyoruz. O alandan kaybettiğimiz, yani mutfak tezgahından kaybettiğimiz borulamayı içeri kaydırmakta fayda var arkadaşlar. Yani biz bu boruyu on iki santim aralıkla her yere yayacaktık ama mutfak tezgahlarında yiyecek muhafaza edildiği için mutfak tezgahlarının altına girmiyoruz. Oraya girmediğimiz boruyu buraya döşedik. Niye? İşte kapı önü giriş burası, esecek, kapılar açılacak vesaire, karşıyla cereyan yapacak. Ne kadar sık modülasyon olursa vatandaş kombisini o kadar düşük sıcaklığa ayarlar. Zaten zeminleri hedef sıcaklık otuz biliyorsunuz. Yani otuz derece suyu verin, burası otuz derece olur zaten, o kadar borumuz var ki. Dolayısıyla ee, mesela şurası da aralık, yine kapı önü diye. Şurası işte banyo duş niteliğinde, V C niteliğinde bir yer. Ve burada da terasımız var. Yine terasta da özellikle buralar hep cam doğrama olacağı için daha sık bir modülasyonla, yani tamamı yaklaşık büyük bir kısmı altılığa yakın modülasyonla burayı da bitirmiş olduk. Evet, Antalya'dan, Serik'ten, Boğazkent'ten bütün sektördeki müşterilerimize, sektördeki mühendis kardeşlerimize, usta kardeşlerimize, işçi kardeşlerimize, sektörü takip eden bütün müşterilerimize Axem Yerden Isıtma Sistemlerinden sevgiler, saygılar gönderiyoruz. İyi Ramazanlar diliyoruz.